Şimdi BIST halka arz seferberliği bu 2012 senesinde başlamıştı. Gerçekten Türk yatırımcılar burada halka arzlara katılan Türk yatırımcıların son bir sene içinde ne yazık ki bu halka arzlarda iyi sonuçlar aldığını görmüyoruz. Benim bir halka arza baktığımda 3 tane ana kriterim vardır. <clears throat> Her zaman hisse senedi halka arzlarını bu 3 kriterle değerlendirmeyi seviyorum. Bir, şirketin satış gelirleri ve net kar oranında artış görüyor muyuz? Yani şirket performansını yukarı doğru çıkarıyor mu? Bu en önemli yatırımcıların ilk bakması gereken şey budur, rakamlara. İkincisi, borç kapatmak için halka arz yapılmaz. Borç kapatmak için halka arz ne demektir? Yani firmanın bir şekilde yüksek borçluluk oranı var ya da kısa vadede nakit akışı yanlış, borç kapatmaya çalışıyor. Onun için halka arza gidiyor. Bu direkt olarak negatif bir göstergedir ve halka arzdan kaçınılması gerekir. Üçüncüsü de halka arzın fiyatı. Halka arzın fiyatı her zaman sektör liderlerine göre belirlenir. Halka arzın fiyatını sektör liderlerine göre belirlerken burada iskonto oranı dediğimiz bir rakam karşımıza çıkar. İskonto oranı ne kadar yüksekse o kadar iyi. İskonto oranı %10 ve daha aşağısındaki şirketlerin sektör liderine göre kesinlikle yatırım yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Ve şu da unutulmamalı, halka arza yatırım uzun vadeli bir yatırımdır. İlk gün tavan olsun alıp satayım diye bu şekilde bir mentaliteyle halka arza yatırım yapılmaz.